Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bakın iki yol ağzında iki insan buluşması var arkadaşlar. Siz orta boylardasınız, karşınızdaki insan uzun boylarda arkadaşlar, buluşuyorsunuz. Bakın karşı tarafın bir sorunu olmuş, bir suçu olmuş arkadaşlar. Aranıza mesafe girmiş olabilir ama bakın şuradaki gülü görüyor musunuz? Yani ezildik yerden yonca, yani yeni canlanacak gibi duruyor arkadaşlar. Eski ilişkiniz olabilir, yeniden bir canlanma var arkadaşlar. Yüz yüze geldiği zaman da yeniden bir heyecan var arkadaşlar. İkiniz de bu sefer birbirinizi kırmadan devam edeceğinizi görüyorum. Bakalım fincanınızda neler var arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bu görüyor musunuz? Bakın. 3 2 insan yan yana duruyorlar. Bakın üçüncüsü sizsiniz arkadaşlar. Bir çatı gibi yani. Gel şu eve el atalım. Bakın bu mustakil ev gibi arkadaşlar. Doğduğunuz, büyüdüğünüz evde olabilir. Gel arada ev yapalım. Şurayı düzeltelim. Bakın. İki kişi sizinle, üç kişisiniz arkadaşlar. Bakın eve bir ev yaptırabilirsiniz. Yani evin çatısını bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir durum. İki insan karşı karşıya geliyor arkadaşlar. Biraz ağız dalaşı var gibi yani. Anlaşamadıklarını zannetmiyorum. Anlaşıyorlar da birazcık böyle hararetli konuştukları var arkadaşlar. Ama siz buna karışmıyorsunuz. Bakın yukarıdan aşağı baktınız. Yani kim ne yapıyorsa onlar takip ettiniz. Şu an karışmıyorsunuz arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda belki karışma duygusu kendinizde hissedebilirsiniz arkadaşlar. Bakın şurada da iki insan var arkadaşlar. Bakın ikisi birbirini özlemiş vaziyette. Bu siz de olabilirsiniz. Karşı tarafta olabilir arkadaşlar. Bakın. Özleminiz var. Ortada akrep var arkadaşlar. İkiniz aranızda bozulmasına vesile olan biri çıkmış canlarım. <coughs> Pardon. Arkadaşlar şuradakini görüyor musunuz? İnsan yüzünü bakın. Şurada bakın başına şapka giymiş gibi. Bakın kız çocuğunu böyle sırtına almış bir kadın suretine de benziyor. Erkeğe de benziyor arkadaşlar. Siz uyan kısmını alın. Bakın 2-3 kişiler yani arkadaşlar. Bunlar 2-3 kişi, bakın siz şuradasınız. Yani herkesi kendiniz gibi görmeyin. 3 kişi bakın. Üçüncüsü de bakın ağzını açıyor. 2 insan yan yana. Üçüncü de sanki bakın saldırmaya çalışan köpek gibi ağzını açıyor. Sizi hemen ısırmaya çalışıyor olabilir. Yani altınızdan su tökmek çalışıyor olabilir arkadaşlar. Yani ayağınızı kaydırmak için. Bakın şurada da siz başınıza şapka giydiğinizi görüyorum arkadaşlar. Bakın üçlü vakitlerde bir güzel haberleşme var. Arkadaşlar bakın motorla bir yere gidiyorsunuz. Motor yolculuğu var ya da motorla size bir şey gelecek gibi bakın. Motor çıkmış. Motorun yanında da 2, 3, 4 tane insan var arkadaşlar. Sanki bir yere gidiyorsunuz.
Oraya motorla mı yetiyorsunuz arkadaşlar? Sanki bir şeyler sipariş verirsiniz. Belki böyle bir durum. Motorla gelen biri var arkadaşlar. 3-4 kişisiniz. Kapıda sizi bekleyen de biri var arkadaşlar. Bakın üçlü vakitlerde. Şurada da süpürge çıkmış arkadaşlar. Temizlik yapacaksınız hayatınızda. Şurada bakın uçak çıkmış arkadaşlar. Uçak yolculuğunuz var. Uçak seyahatine çıkabilirsiniz. Arkadaşlar şurada yengeci görüyor musunuz? Yani umarım siz de görüyorsunuz. Yengeç burcu musunuz? Yengeç burcuysanız artık bakın havalara uçacak gibisiniz. Bakın dans ettiği vaziyettesiniz. Eliniz ayağınıza değmiyor arkadaşlar. Böyle bir dans eder vaziyettesiniz. Yengeç burcuysanız bakın şurada da dimdik ayaktasınız. Yanınızda da kaplumbağa var arkadaşlar. Kaplumbağa, aile, yuva, birdenbire bir evlilik arkadaşlar. Böyle sanki birdenbire evlilik gibi de durum var arkadaşlar. Bakın şurada görüyor musunuz? Yunus balığınız, Yunus balığının üzerinde de bakın yıldız var arkadaşlar. Yıldız gibi parlayacaksınız artık. Bakın şuradan bakınca iki tane güvercin arkadaşlar. Barış güvercini, sanki barışacak gibisiniz. Bakın görüyor musunuz? Böyle bir durum var. Burada da arkadaşlar bir erkek var. Bakın kalp yarım. Bu size bakıyor. Bakın sizin önünüzde de kalp var. Bakın arada da bir üçüncü kalp var arkadaşlar. Yani sizin ikiniz aranıza girmiş başka biri de var bakın. Siz burada onu bekliyorsunuz. Bu adam sizi bekliyor. Bakın iki tane kalp kalbe karşı. Ortada da bir kalp var arkadaşlar. Ortadaki çıkmamış arkadaşlar. Sanki siz hoşlanıyorsunuz arkadaşlar. Birbirinizden böyle iletişim kuramıyor musunuz arkadaşlar? Ortada bakın ara bozan iki tane insan var. Bunlar ikisi de kadın gibi. Bakın biri saçını topusu yapmış. Birisi böyle saçları kare gibi arkadaşlar. Bu saçını topuzu yapan biraz açık tenli olabilir. İki insan var burada. Şurada da kocaman atlı karınca çıkmış arkadaşlar. Bir dileğiniz olacak. Kendiniz de şaşıracaksınız arkadaşlar. Bakın şurada kraliçeler gibisiniz arkadaşlar. Bir bayan çıkmış, ince, ince zayıf. Ama gömlekleri nereye kadar gidiyor arkadaşlar? Siz arkanıza bakmadan gidiyorsunuz ama geçmişinize, arkanıza neler bıraktınız? Arkanızda kalan insanı hayatında o kadar şey bırakmışsınız ki bakın. Siz geçmişi bıraktınız, unuttunuz, gittiniz ama arkanızda kalan o kadar arkanızdan sürünen insan var ki arkadaşlar. Böyle ince yolculuğunuz var arkadaşlar. Hava yolculuğu olabilir. Bakın yolculuk yapabilirsiniz. Uzun yolculuk çıkmış. Bakın iki insan sizi karşılayacak gibi gittiğiniz yerde. Arkadaşlar bakın dönen yerinizde de iki insan var arkadaşlar. Böyle bir uçak yolculuk sanki Türkiye'nin içi gibi.
Çok uzun değil arkadaşlar. Bakın şurada kalp elinizde duruyorsunuz arkadaşlar. Bakın yanınızda balık etli birine bir şeyler anlatıyorsunuz. Bakın tam yüzü çıkmış insanı. Silüeti var arkadaşlar. Vücut çıkmamış. Yüzü yuvarlak olarak görüyorum. Buradaki erkek de geniş omuzlu. Bakın arkasında kalp. Kalbi de yarım arkadaşlar. İkiniz birbirinizi kırdınız. Küçük bir şeylerden arkadaşlar. Ama ki karşı taraf da böyle şu an pişmanlık içinde olabilir. Ortada üçüncü var. Üçüncünü çıkaramıyor arkadaşlar. Bakın şurada da görüyor musunuz? Tilki var arkadaşlar. Tilkinin kafasından tutmuşsunuz. Bakın bir elinizde tutmuşsunuz. Sanki arkadaşlar bu aralar düşmanlarınızı yakalayabilirsiniz. Size kurnazlık eden bakın. Siz şuradasınız. Tilkinin kafasından tuttuğunuzu görüyorum arkadaşlar. Oh. Kimden dileğim tuttuysa arkadaşlar. Bakın şurada oturup ağlayan biri var. Bakın yanında da fare var arkadaşlar. Dostunuzu, düşmanınızı bu aralar kararınızı, her şeyi iyi seçin. Şurada da denizde yüzmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Denizde yüzmeye çalışıyorsunuz. Bakın bir sürü dolu yani. Boşlukta değilsiniz. Etraflar dolu arkadaşlar. Bir şeye yetişmeye çalışıyorsunuz. Yetişemiyor musunuz arkadaşlar? Şunu alacağım diyorsunuz. Maddi durumunuz olmuyor. Belki alamıyor musunuz? Koşturmacalı haliniz var arkadaşlar. Buradaki tilkini de yakaladıkça arkadaşlar bakın tilkini yakaladınız, saldırdınız. Yani kurnazlık peşinde yakalanan insan. Bakın şurada da dinozor çıkmış. Bu dinozorsuzsunuz arkadaşlar. Yani güçleneceksiniz arkadaşlar. Artık bakın ayağınıza, adımınıza sağlam yere adım atacaksınız bundan sonra arkadaşlar. Bakın şurada iki insan var arkadaşlar. Uçurum kenarında bakın. Bunlara yardım etmeye çalışıyorsunuz. Bunu alttan itikliyorsunuz, üste çıksın. Ama bu insan bakın çabası yok. Hemen hemen aşağı inebilir arkadaşlar. Elinizden geleni yapıyorsunuz ama karşı taraf hemen her şeyden önce sizin böyle faydanıza bir şey söylüyorsunuz ama karşı taraf her bir böyle arkadaşlar derler ya, doğru söyleyen 9 köyden kovulmuş arkadaşlar. Doğru söylüyorsunuz ama herkese de kötü görünen siz oluyorsunuz. Bakın şurada bir erkek var. Görüyor musunuz? Silüeti çıkmış, çok güzel. Bakın karşıdaki bir kadın var arkadaşlar. Belki bu sizsiniz. Şu aralar sağlığınız, sıhhatiniz biraz şey gibi arkadaşlar. Sağlığınız, sıhhatinize dikkat edin. Bakın yatan kadın ayağını görüyor musunuz? Şöyle uzamış, yanında da erkek başında bekliyor. Sanki arkadaşlar sanki doğum gibi de olabilir. Bir bebek haberi gelebilir. Böyle bir durum olabilir arkadaşlar. Sanki böyle ya hastasınız, başınızda bekler. Ya beni o kadar seviyormuş bu insan diyebilirsiniz arkadaşlar. Adında T harfi. T harfi görüyorum burada. L harfi var arkadaşlar. Böyle bir insandan bir destek görebilirsiniz. Birine bir yardımda bulunabilirsiniz arkadaşlar. Ankara'nın A'sı var arkadaşlar.
Edremit'i E'si var bakın şurada. Böyle bir durumlar var. Böyle ki arkadaşlar bakın şurada 3-4 kişi var. Aynı ipe asılıyor arkadaşlar. Evinize gelecek para bir yerden para geliyor. 3-4 kişi aynı paraya yani. Bana da lazım, bana da lazım diye olabilir arkadaşlar. Adında S harfi, F harfinden güzel haberiniz var arkadaşlar. Duygu düşünceleriniz var. Bakın şurada şemsiyeni açmışsınız arkadaşlar. Şemsiyeni açmışsınız. Böyle ince zayıfsınız arkadaşlar. Böylesine bakınca bakın şemsiyeni açmışsınız. Dörtlü vakitlerde beklemişsiniz. Dört zamandan bu yana beklemişsiniz. Bu haber geliyor. Bakın çocuk gibi sevinerek dans ediyorsunuz arkadaşlar. Bir de horozunuz var. Hemen hemen gelecek haberiniz var. Çok güzel böyle haberleşme var arkadaşlar. Şurada da karınca var bakın. Karınca çok hareketli hayvandır arkadaşlar. Hayatınıza böyle bir hareketlenme girebilir. Koşa koşa çalışabilirsiniz. Böyle bir yorgunluğunuzda hissetmeden akşam gelince böyle yataverirsiniz. Yatarak böyle yorgunluğunuzdan çok yatıyorum, çok yoruluyorum diyorsanız bakın adınızda T, E harfleri varsa, L harfleri varsa arkadaşlar yükselme bakın 3 tane kalp var. En üstünde de K harfi var arkadaşlar. Adınızda soyadınızda K, E harfleri varsa arkadaşlar dikkatli olun. Adında soyadında E harfi olan, K harfi olan böyle böyle biraz geniş omuzlu arkadaşlar. Bu yanda ince zayıf karısı da olabilir bunu. Böyle biri biraz canını sıkabilir. Bakın canını sıkabilir karısı gibi yanındaki. Ama sonradan düzelecek gibi arkadaşlar. Yani artık ne diyerse desin, herkesi dediğini kafama takmam diyen vaziyettesiniz arkadaşlar. Şurada anka kuşunuz var arkadaşlar. Anka kuşunuz bakın dağ başında gibi konmuş. Hemen uçacak yerine uçabilir arkadaşlar. Anka kuşu konması bu sizin bir sürü böyle isteklerinizi yani gerçekleştirmek için biraz ara verecek gibisiniz. Yani hemen hemen bunu yapayım diyemezsiniz arkadaşlar. Bir sürü ara vereyim. Bundan sonra devam edeyim diyen var. Arkadaşlar derler ya kapıdan kovarsan paçadan girir diye. Bakın böyle biri var geçmişinizde sizi kırmış, dağıtmış, gitmiş ama şimdi nereden kovarsanız kovan kapıda görüyor olabilirsiniz. Bu insana yeni adım gelebilir. Bir sürü pişmanlıklar var arkadaşlar. Nasıl size adım atacağını bir sürü kafası dalı dolu olduğunu, yeni başka bir eve taşındığını, belki kendi maddi durumunu toparladı arkadaşlar. Öyle bir karşına çıkayım bak hayatınızdan çıktı gittiydi arkadaşlar. Şimdi maddi durumunu toparlayarak güçlü olarak dimdik ayakta durarak size hayatınızı girmeye çalışabilir arkadaşlar. Bu aralar bakın Bir şans verirsen şurada balığı görüyor musunuz? Balık kalp, ağzında kalp var arkadaşlar. Bakın balığı ağzında kalp var. Önünde de tavşan var arkadaşlar. Aşklar, yeni aşk başlayabilir. Balık kısmettir arkadaşlar. Şurada da boydan boya aynaya bakıyorsunuz. Arkanızda da iki çocuk var arkadaşlar. Bakın. İki tane çocuğunuza mı kıyamıyorsunuz? Buraya gitmek istiyorsunuz. Bakın iki sevgili ayrı ayrısınız ya, birini seviyorsunuz, iki çocuğunuza kıyamıyorsunuz. Bunları bırakıp gidemiyorsunuz. Belki böyle bir durumunuz var arkadaşlar. İnşallah bundan sonra güzel olur. Tabağınız tertemiz çıkmış arkadaşlarım. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. C harfi var. C harfinden beklediğiniz haber var arkadaşlar. Siz bekliyorsunuz. Sizden ayrı 3 kişi aynı bu insandan haber beklediği çıkmış arkadaşlar. Önce haber size gelecek gibi. Belki iş görüşmesi yaptınız arkadaşlar. Biz bakarız sonra haber veririz. 3 insan var arkadaşlar. 3 insan içinden seçilen siz olabilirsiniz. İş görüşmesi olabilir burası. Sanki böyle bir bina gibi arkadaşlar. Bakın karşılıklı iki insan oturarak konuşuyorsunuz. <clears throat> Biraz zorluk çekebilirsiniz. Yeni iş olabilir arkadaşlar. Ama ki bakın ilerleyen zamanlarda çok güzel ilerleyecek gibisiniz. Şurada gemi var arkadaşlar. Bu geminin kaptanı sizsiniz. Bakın nereye sürürseniz sürür. Bunu geminin kaptanı olarak çıkmanız arkadaşlar hayat sizin. Siz nereye yürürseniz hayatınız oraya bakın. Geçmişi kapatmanız lazım ki geleceğe bu gemi yürüsün arkadaşlar. Siz bakın geçmişe de baktığınızı. Her baktığınızda yeni, güzel yaşadığınız olaylar hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Bundan sonra bakın geleceğinize bakarsanız geleceğiniz apaydınlık arkadaşlar. Hiçbir toskunluk yok. İki tane yolunuz var. İki yolunuz da aynı yere çıkacak gibi. Hangi kararı alırsanız alın en önemli güzel kararlar olacak gibi arkadaşlar. V harfi adınızda soyadınızda H harfi varsa arkadaşlar çok güzel böyle taşınma olayı. Bir yerden bir yere küçük yer böyle sıkıntılı ama taşınabilirsin. 3 top gibi arkadaşlar. 3 tane bavulunuz olabilir. Misal getireyim canlarım. Böyle bir durumda bakın taşınıp evinize gelecek gibisiniz ama burada uzun müddetli kalacaksınız. İş yeri olabilir. 3 tane insan var. Bakın üçü de bir araya geliyorlar arkadaşlar ama üçü üç tarafa gideceğini, yani aynı bir iş yerindediniz artık. Üçünüz üç ayrı yere, belki üç kardeşsiniz, üçünüz üç başka yere dağılacak gibisiniz. Yani iş için olabilir arkadaşlar. Önemli olan sağlığınız, sıhhatiniz yerinde olsun. Şurada da keçi kafası çıkmış arkadaşlar. Biraz inadınızı kırmanız lazım bu aralar. İnadınızı kırarsanız kazanan siz olursunuz canlarım. Abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.